Bulunacak. Bir tane, iki tane, 10 tane değil. Mesela bak Kabe'nin altında Kabe'nin definesi var. Peygamberimiz diyor. Mehdi zamanında açılacak diyor. Hiçbir sahabe nasip olmadı. Mesela Peygamberimiz de müsaade etmedi kazılmasına. Açmak istedi Hazreti Ömer falan, kabul etmedi Peygamberimiz. Yani altını açarak. Ta Hazreti İbrahim devrinden kalma çok örnek güzel alametler var. Ahir zaman alametler var. Daha Nimrod harabeleri açılacak. Yine Hazreti İbrahim devrinden kalma çok fazla emanet var. Adamın mezarı açılacak Nimrod'un. Yani Deccal mezarı açılacak. Onun işte bütün karakterini, kişiliğini sergileyen bir şey. Bunlar öyle. Oranın açılması için devlet çapında özel bir çalışma yapılması gerekiyor. İnsanlar açamaz. Çünkü taşı alttan aldı mı taşlar yukarıdan dökülmeye başlıyor. Adam süper uyanıkmış bu Nimrod. Öyle bir mezar yaptırmış ki bak kaç bin yıl geçmiş kimse açamıyor. Çünkü açmaya yeltendiğinde aşağı yağmur gibi taş yağmaya başlıyor. Açanın da üstüne yağmaya başlıyor. Yani açan da başı belaya girer. Onun için açılamıyor. Onun çok özel bir teknikle açılması gerekiyor. Özel bir çalışma yapılacak. Mesela piramitlerin altına hiç bakılmadı daha. Sadece iç bazı odalarına bakıldı. Çok odası bilinmiyor daha, girilmedi. Bunlara girecek. Hazreti Yusuf'un mezarı bulunmadı daha. Orada Mısır Hazreti Yusuf'un mezarı ama bilinmiyor daha. Onlar açılacak. Bir de mumyalanmış olması gerekiyor Hazreti Yusuf. Onu da göreceğiz. Tabii mumyasını halka göstertileceğini zannetmiyorum. Ama yani uzaktan bir resim var çünkü yakışık almaz. Mesela Peygamberimizin dişi de var. Fakat göstermiyor halka. Yani çünkü yıllar geçmiş yani olmaz. İnşallah. Yani normal bir insan dişi ama göstertilmez. Ama çok özel insanlara göstertilir.